Haydi İmam Efendi haydi.
Vay be tertip. Demek izni yedin ha.
Heh.
Düğün salonunda ne oldu peki?
Ya içeri girdim, başka bir türkücü almışlar. Tabii ben buna çok sinirlendim yani. Benim paramı da vermemişler. Girdim içeri, düğün sahibine dedim bak beni bilirsen seni severim. Seni öyle ederim, öyle ederim. Benim paramı getir oğlum, senin arvadın.
Tertip, lafını unutma. Yengenin siparişleri var. Ben ona gideyim. Şş, içeridekiler sana emanet ha. Gözünü dört aç.
Ya sen merak etme, hadi git bak, git bak. Keyfen bak. Sanki beraber bot bağlamışız, emir veriyor. Ah yardan ayrı
Milli Birlik Komitesi'nden yapılan açıklamaya göre Sakıt Başbakan Adnan Menderes bugün 13'te Yassıada'dan hücum botla İmralı'ya götürülecek ve idamı İmralı'da infaz edilecektir. İdamla ilgili bütün hazırlıklar
Asker!
kavuşam.
tamamlanmıştır.
Asker!
Kara kaştan yanaram bugün eğlenim, eğlenim, eğlenim. Ne var lan deli?
Çabuk çabuk, 3 saatimiz kaldı. Bizim hemen buradan çıkmamız lazım.
Çok güzel. Benim yapmam gerekenler.
Kapıyı aç işte, açman lazım.
Nasıl kapıyı aç?
Ya aç, çıkacağız.
Çayda dem, askerde kıdem. Buranın sahibi benim. Sen kimsin? İndir lan o elini. İndir lan o elini. Diğer öbür tarafa git bak, senin ağzına tükürer ama yürü. Beni bilmezsin. Seni öyle ederim, öyle ederim. Senin ağzına tükürerim, arkasından gider senin ağzın bunu kırarım. Hele yardan ay. Bak sesimi de etkiledin. Yar elinden, elinden, yaram bugün elinden. Manyak ya, durmuyor ya. Gelmiş 60 yaşına hala manyak ya.
Heyla ve ileydim aman neydim, aman neydim, aman neydim, ya ileydim, ya ileydim.
Asker, asker. Asker.
Yine birden handan oldum. Ne var lan bozuk?
Sıkıştım, aç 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 aç.
Aç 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 aç, sen kimsin oğlum bana aç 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 diyorsun? Tutacaksın. Komutanın genel emri vardır.
Ya ne tutacağım ya, aç. Allah Allah. Buraya yaparım vallahi ha. Arkanı dön. Büyük. Hadi.
Neyi büyük? Oğlum ne yapıyorsun lan? Sen devlete mı gösteriyorsun oğlum? Ulan! Ulan dur dur dur, bir delilik etmeye kalkma. Bak ya. Sakın ha.
Aç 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 aç.
Şşş, sakın bir hata yapmayasın bana.
Tamam tamam, aç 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 aç. Sıkıştım ya. Aç, tutamıyorum, aç ya.
Ulan orası komutanın odası. Nereye gidiyorsun?
Radyo. Radyo.
Anter, Anter hadi abi. Hadi gidiyoruz, bırak.
Radyom kırıldı bana ne yap?
Tamam hadi gel canım. Hadi gel, vakit yok, gel. Hadi gel. Hadi gel.
Radyo.
Tamam tamam hadi gel.
Radyo.